Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün R programlama video serisinin giriş videosunu çekiyoruz. Ee, bu videoda sizlere e, RStudio'da ideal bir çalışma ortamının e, kurulması, temel giriş işlemleri, değişkenlerin tanımlanması, e, temel fonksiyonlar ile ilgili birkaç örnek yapacağım. Öncelikle e, RStudio'yu kullanırken kullanacağım e, notebook olacak. Notebook'a aslında doğrudan biz kod yazamıyoruz. Notebook e, yani not defterine ideal bir şekilde kod yazabilmemiz için bizim bu no, e, not defterinde chunk eklememiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Tools'a geliyoruz. E, Modify Keyboard Shortcuts diyelim. Şurada chunk diye bir aratalım. Şimdi e, insert chunk, ben bunu e, alt beş olarak yazdım. Siz kendinize uygun olacak şekilde e, modify edebilirsiniz. Ve bunun çalıştırması için de alt altıyı seçtim. E, siz mesela buraya bir home, buraya da e, insert tuşu veya end tuşu ekleyebilirsiniz. Bu kod yazacağımız bölümü e, oluşturuyor. Bu da onun kısa yolla çalıştırmasını sağlıyor. Şu iki işlemi yapsak not defterinde çok rahat bir şekilde çalışabiliriz. Şimdi şuraya geliyorum. Bir e, notebook istiyorum. Bana içerisinde e, girişle ilgili birkaç şeyin yazılı olduğu notebook defterini verdi. Bunları kullanmayacağım. Şu an e, bir tanımlayalım. Bir kodumuzu yazalım. Alt beş diyorum. Direkt benim chunk'ım oluştu. Şu an ben herhangi bir şekilde kodumu yazabilirim. Run if diyorum. Mesela burada görüyorsunuz, fonksiyonun aldığı parametreleri bize söylüyor. N elemanlı, işte e, default olarak min değeri sıfır, maksimum değeri bir verilmiş. Ben bunu istediğim şekilde değiştirebilirim. Örneğin ben run if çalıştıracağım. N beş olsun. Minimum değeri sıfır, maksimum değeri bir veriyorum. Burada yazdığı gibi. Ve bunu e, seçmiş olduğum alt altıya basarak çalıştırıyorum. Bakın e, bu fonksiyon bana beş tane e, rastgele sayılardan oluşacak şekilde elemanları üretti. Ben bunu tekrar tekrar çağırdığımda, tekrar tekrar koşturduğumda her seferinde farklı çıktılar görüyorum. Bunu değiştirmek için ve her zaman aynı çıktıları görmek için set seed fonksiyonu kullanılır arkadaşlar. Buna mesela bin yirmi dört görebiliyorsunuz e, GitHub'da örnek kodlarda. Mesela ben şu an bunu çalıştırayım. E, alt altı yapıyorum yine.
Bakın, sonucum hiç değişmiyor. Hatta siz de bu şekilde set seed fonksiyonuna bin yirmi dört verin ve roundif beş sıfır biri çalıştırdığınızda siz de birebir olarak şuradaki çıktılarla aynı çıktıları e, alabildiğinizi göreceksiniz. Bunun anlamı şudur. GitHub'da mesela bir kod paylaşıldığında herkes aynı şekilde e, sonuçları yakalasın. Testlerde işte K N N, K-means gibi algoritmaların accuracy değerleri her şekilde aynı çıksın diye yapılan bir yaklaşım bu. Şimdi başka çalışmalar yapalım. Yine alt beş diyorum ve bir chunk oluşturuyorum. Temel bir hesap yapacağız. dört artı üç bölü iki şeklinde. Şimdi ben bunu çalıştırıyorum. Kontrol, pardon, alt altıya basıyorum. Şimdi burada bir çıktıyı görüyoruz. Öncelikle bir hesap edelim. üç bölü iki, bir buçuk. dört ile eklediğimizde beş buçuk edecek. Şimdi burada arkadaşlar output R'da bir array yapısındadır. Bir dizi yapısındadır. O yüzden şu gördüğünüz bir çıktının ilk indeksidir. Bu da onun sonucunda elde edilen değerdir. Şunu da belirteyim. R'da, Java'da, C'de, C plus plus'ta olduğu gibi indeks sıfırdan başlamaz, indeks birden başlar. İlk indeks birdir. Ee, bu da aklınızda olsun. Şimdi ek, e, farklı fonksiyonlara devam edelim. Mesela rnorm fonksiyonu da var. Bu da mesela bana e, bir n sayısı e, istiyor. Mean ve e, standart sapma değerini istiyor. Mesela burada da on, dört, iki şeklinde veriyorum ve çalıştırıyorum. Bu sonuçları gördüm. Bakın, her çalıştırmamda farklı farklı rastgele on tane elemandan oluşan, ortalaması dört olan, standart sapması iki olacak şekilde elemanlarımı görüyorum. E, her zaman aynı sonucu almak için de ne yapıyorduk arkadaşlar? E, set seed fonksiyonunu kullanıyoruz. Bakın, çalıştırıyorum. Her seferinde aldığım yanıt aynı. Ben aynı zamanda R'da e, değişken de tanımlayabilirim. Yine yeni bir chunk oluşturdum. Diyorum ki age on olsun ve e, name de Ali olsun. Bakın, çalıştırdım direkt alt altıya basarak. Age'in on olduğunu, name'in de Ali olduğunu buradan görüyorum. Ben bunu değiştirebilirim. Mesela şuraya geleyim. Yeni bir chunk açtım. Aynı name'i overwrite ediyorum. Mehmet diyorum. Alt altıya bastım, çalıştırdım. Mehmet olduğunu gördüm. Ayrıyeten konsolu da kullanabilirsiniz. Mesela İbrahim olsun. Değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Buradan da şu aşamada burası faydalı oluyor. Tek satırlık bir kod çalıştırmak istiyorsunuz. Chunk eklemek istemiyorsunuz. Buradan e, denemeler yapmak istiyorsunuz. O zaman konsolu kullanabilirsiniz. Tek satırlık e, bir şey deneyeceğiniz zaman konsolu kullanmak efektif oluyor bu anlamda. Şimdi e, değişken, değişken tanımlarını da yaptık ama bunların print etmesine bir bakalım. Örneğin ben e, name'in bastırılmasını istiyorum. Bakın e, yine bahsettiğimiz şekilde burada output'un ilk indeksini vererek bize e, name'i, çünkü en son İbrahim'di şurada ayarlamıştık. Onu bize gösteriyor. Zaten burada da RAM'deki halini görüyorsunuz İbrahim olarak. Onu bize bastırdı. Ama diyelim bu çıktıdan siz çok memnun değilsiniz. O zaman e, cat fonksiyonu kullanabilirsiniz. Şurada bir başlık açayım. Şuraya geliyorum. Yeni bir chunk açtım. Cat diyorum. Name'i verdim. İbrahim olarak bana bastırdı. Ancak e, cat kullanımında dikkat edilmesi gereken e, bir durum var arkadaşlar. O da şu. Cat e, end of line karakterine sahip değil. Yani e, ekrana bastırdığında sonda son aşamada alt satıra geçmiyor. Devam ediyor olduğu şekilde. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili hemen size bir örnek göstereyim. X beş, Y'yi de on olarak tanımladım. Print X diyorum. Print Y diyorum. Çalıştırdım. Bunun çıktısı bir, bir tanelik bir çıktı. O yüzden array bir, output'un birincisi, çıktısı beş, bunun da çıktısı on. Şimdi burada da X ile Y'nin tanımını görüyoruz. Peki ben cat'i kullansaydım ne, ne görecektim? İlk print yerine cat deseydim. Bakın çalıştırıyorum. beş ile on bekliyorken burada beş yüz on gördüm. Neden? Çünkü bundan sonra herhangi bir şekilde alt satıra geçmedi. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar direkt e, C programlama e, dillerinde de aşina olduğumuz şekilde, hatta Java'da e, ters slash n diyerek çalıştırabiliriz. Bakın burada da e, çıktımızı düzgün bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi e, küçük bir iki örnek yapmaya daha devam edeyim. Sample fonksiyonu e, mevcut. Sample fonksiyonu da kendi içerisinde bir array verebiliyoruz ve ondan kaç tane eleman olacak? Yani burada n sayısı Ben bunu çalıştırdığımda bir ile on arasında, yani burada range aralığını veriyorsunuz ve kaç eleman olacağını söylüyorsunuz. Burada da e, bize rastgele beş tane elemanı verdi. Her çalıştırdığında farklı farklı elemanlar veriyor. Ben bunu kullanıp e, bir grafik basabilir miyim ekrana? Bir figür basabilir miyim? Evet, yapabilirim. Hatta onu da yapalım. Güzel bir örnek olacak. Plot fonksiyonu, e, buna Python'dan veya e, MATLAB'den aşina olabilirsiniz. Orada da yine bu kullanım var. Sample diyorum. Şu yukarıda az önce öğrenmiştim. Yine bir ile on arasında beş elemanlı olacak. Y diyorum. X ve Y, Y'yi veriyorum aslında şu an. Y için de sample diyorum. bir ile onu verdim. Eleman sayısı da beş olacak. Başlığım için main veriyorum. Five random points diyebilirim. X label'a da X values, Y label'a da Y values diyeyim. Bu kadar. Şimdi ben ne yapıyorum? Burada bir bakalım. Bir X oluşturuyorum. bir ile on arasında rastgele, bir ile on arasında beş tane rastgele eleman. Y de yine bir ile on arasında beş tane rastgele eleman. Başlığım five random points. X label X values, Y label da Y values olacak şekilde. Bunu da bir çalıştıralım. Bakın görüyorsunuz. beş tane elemandan oluşacak şekilde her birinin X ve Y koordinatları rastgele oluşturulmuş bir tablomuzu, figürümüzü burada görebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.